Merhaba arkadaşlar, Volprofit'e hoş geldiniz. İyi ki buradasınız çünkü bugün trading dünyasına derinlemesine dalacağız. Ama öyle Instagram'daki parlak versiyonundan bahsetmiyorum. Hani lambolarla poz verip ekranda 100 tane indikatör açan tipler var ya, işte ondan değil. Gerçek işin özünden, temellerinden, mantığından ve gerçekten işinize yarayacak stratejilerden bahsedeceğiz. Merak etmeyin, sıkıcı olmayacak. Trading bazen kafa karıştırıcı olabiliyor ama benimle bu yarım saati geçirirseniz yıllardır trade yaptığını söyleyen çoğu kişiden çok daha net bir bakış açısıyla çıkacaksınız. Hadi en basit yerden başlayalım. Trading nedir? En temelde al-sat demek. Hisse senedi, forex, emtia, kripto fark etmez. Ucuza alıp pahalıya satıyorsun. Short yapıyorsan tersinden. Bu kadar. Basit görünüyor, değil mi? İşte ilk tuzak da bu. Bu kadar basit olsaydı herkes çoktan zengin olurdu. Ama gerçek şu ki piyasaları psikoloji, duygular, açgözlülük, korku ve biraz da delilik yönetiyor. Yani trader olarak sadece grafiklerle değil, kendi kafanla da savaşıyorsun. Gelelim bilmen gereken temel kavramlara. Birincisi risk yönetimi. Bunu yok sayarsan kumar oynuyorsun demektir. Düşünsene, kasinoya gidip tüm maaşını rulette kırmızıya yatırıyorsun. Yeni başlayan çoğu trader tam olarak bunu yapıyor. Tüm parayı tek işleme basıyor, iş ters gidince panikliyor. Akıllı trader asla tüm hesabı riske atmaz. Profesyoneller genelde her işlemde sadece %1 ila 2 risk alır. Böylece üst üste 10 kere kaybetsen bile oyunun içindesin. Çünkü trading'in olayı her işlemi kazanmak değil, uzun vadede ayakta kalmak. Şöyle düşün, yazı tura atıyorsun. Bir atışta sonucu bilemezsin. Ama 100 kere atarsan olasılık kendini gösterir. Trading de böyle. Tek işlemde ne olacağını bilemezsin ama eğer stratejin ufak da olsa avantajlıysa uzun vadede öne geçersin. Bir örnek vereyim. Diyelim çıplak elle balık yakalamaya çalışıyorsun. Ne olacak? Çoğunu kaçıracaksın. Ama ellerin uzun süre suda kalırsa sonunda karnını doyuracak kadar balık yakalayacaksın. Trading de öyle. Her zaman kazanmak zorunda değilsin. Sabır ve disiplinle avantajını ortaya çıkarman yeterli.
Sonra teknik analiz var. Yani grafik okumak, fiyat hareketi, mumlar, destek direnç, trendler. TradingView'de çizgilerle dolu grafikler görmüşsündür. Ama dikkat et, çok kolay kaybolursun. Bazılarının grafiği havaalanı radarı gibi oluyor. Çoğu zaman sadece gürültü, basit tut. Trendleri, fiyatın daha önce tepki verdiği seviyeleri ve hacmi takip et. Grafik ne kadar sade olursa karar vermek o kadar kolaydır. Bir de temel analiz var. Yani haberler, ekonomi, şirket bilançoları, faiz oranları, enflasyon. Mesela Fed faiz artırırsa dolar güçlenir.
Good afternoon.
Bir şirket rekor kar açıklarsa hissesi yükselir. Temeller piyasayı büyük oynatır, teknik analiz de girip çıkış noktalarını bulmana yardımcı olur. İdeal olan ikisini birden kullanmak ve en önemlisi psikoloji. Stratejin ne kadar iyi olursa olsun kafan doğru değilse hesabı patlatırsın. Açgözlülük seni pozisyonu fazla tutmaya zorlar. Korku seni erken çıkartır. FOMO, fırsatı kaçırma korkusu seni yanlış işleme sokar. Bir de revenge trading var. Yani kaybedince sinirlenip hemen intikam için yeni işlem açmak. %99 felaketle biter. Çünkü piyasa senin duygularını umursamaz. Sevgilin değil, annen değil, dostun değil. Sadece orada soğuk ve umursamaz. Peki ne yapacaksın? Bir trading planın olacak. Plan, her seferinde uyguladığın kurallar bütünü. Mesela dersin ki, sadece Londra ve New York seansında işlem açarım, işlem başına sadece %1 risk alırım, trend varsa işleme girerim, mutlaka stop koyarım. Sonra buna uyarım. Uçağı kullanan pilot gibi düşün, kafasına göre gidemez, her zaman checklist var. Buna biraz espri katalım. Trading planını diyet gibi düşün. Sadece sağlıklı yiyeceğim, fast food yok diyorsun. 2 gün sonra gece yarısı pizzayı götürüyorsun. İşte çoğu trader'ın yaptığı bu. Bir süre disiplinli, sonra grafikte Bitcoin uçuyor diye hadi bu seferlik deyip planı bozuyor. Sonuç, hesap patlar. O yüzden plana sadık kal. Stratejilerden de bahsedelim. Scalping, day trading, swing trading, position trading. Scalping dakikalar içinde küçük karlar almak, day trading aynı gün al sat, swing trading günlerce haftalarca pozisyon tutmak.
Position trading uzun vadeli yatırım gibi. Hangisi en iyi? Öyle bir şey yok. Senin hayat tarzına ve karakterine uygun olan var. Mesela iki trader düşün. A'nın tüm günü boş, kahvesini içer, ekrana bakar, hızlı işlem sever, scalper. B'nin 9-5 işi var, çocukları var, günde 1-2 kez bakabiliyor, scalping yaparsa mahvolur. Ama swing trading tam ona göre. Yani başkasını kopyalama, sana uygun olanı bul. Bir de işlem günlüğü tut. Sıkıcı gibi ama çok faydalı. Neden girdin? Ne oldu? Nasıl hissettin? Yaz. Bir ay sonra kendini görürsün. Belki hep gece yorgunken kaybediyorsun. Belki belli setuplarla daha çok kazanıyorsun. Günlük sana gerçekleri gösterir. Ve en son sabır. Trading maraton, sprint değil. Piyasa her zaman orada olacak. Zorlamaya gerek yok. En iyi işlemler bazen hiç girmediklerin oluyor. Çünkü para kaybetmemek de kazanmaktır. Özetle trading, hayatta kalma, disiplin ve olasılık oyunu. Kavramları öğren, riski yönet, duygularını kontrol et, sana uygun stratejiyi bul ve yolda kendine gülmeyi unutma. Çünkü hata yapacaksın, hepimiz yapıyoruz. Amaç mükemmel olmak değil, oyunda kalıp yavaş yavaş gelişmek. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Burası Volprofit'ti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Disiplinli olun, dikkatli olun ve hesabınızı patlatmayın.